Herkese merhaba arkadaşlar. Şahane bir gün diliyorum size. Hoş geldiniz kanalıma. Yine muhteşem bir enerjiyle doluyum. Sesimden de anlayacağınız gibi. O yüzden bu enerjiyi hiç boşa e, harcamadan, konuyu da fazla uzatmadan e, falınıza başlayacağım. Genel bir açılım yapacağım. Beni izleyen arkadaşım şu an sen içinden ne geçiyorsa, hayattan ne istiyorsan, ne bekliyorsan, ne oldu ne olmadı. Bakalım o, o açıdan bir çıkarım yapacağım ben. Umarım da e, katkısı olur hepinize. Beni dinlerken de e, beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmazsınız. Ben de çok mutlu olurum. Herkes mutlu olsun, öyle değil mi? Hadi bakalım şimdi. Evet. Hmm. İç dünyamız yine oldukça dalgalı. Bir şeyler böyle köpük köpük, hani böyle deniz dalgalandığında böyle köpük köpük olur ya üstü. E sonrasında daha büyük bir dalga çıkar hatta. Burada onun gibi. Şurada kocaman bir A harfi var. Kişinin adının baş harfi olabilir. O yüzden büyük çıkmış olabilir o A orada. A harfi arkadaşım sen ya da adında soyadında <laughs> A harfi olan e, kişinin, e, yani haber alacağınız kişi de A harfi olabilir. Sizde de olabilir o harf. E, bu köpük köpük dalga dalga gelen bir şey sana böyle tahammülüne zor geliyor. Sana fazla geliyor artık, hani taşmak üzeresin, hani öyle söyleyeyim. Ama ne oluyor biliyor musun? Hiç taşmıyorsun da bile. Hiç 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 böyle duruyorsun sakince. Hani böyle altını üstüne getirmek istersin bir masanın da orada sakin sakin durursun. O çok sağlam da bir imtihandır o. Aynı onun gibi böyle hani e, gayet böyle vakur bir şekilde duruyorsun. Anlamaya çalışıyorsun. Ve bir sinir o anlıkmış zaten. Geliyor gidiyor. İyi oluyor bence. Şimdi e, beklemediğiniz haberler var peş peşe. Bakın bu deveye de benziyor. Hemen önündeki deve zaten de arkasındaki de deveye benziyor. Peş peşe e, bir hayvan sürüsü bakın şöyle göç ediyor gibi gidiyor. Büyükten küçüğe doğru da sıralanmışlar orada sanki. Bir yere gidiyorlar bu arkadaşlar. Burada bir anahtar var. Hemen arkasında şurada bir anahtar daha var. Biraz o iki anahtar insan silüetine de benzeyen insan yüzü gibi anahtarın o, o uzun kısmı. Ee, orada böyle birbirini takip eden insanlara da bakacak olursam herkesin aynı yöne gittiği, aynı şeyi istediği, aynı döneme, dönemi arzuladığını görüyorum. Üstü aydınlık, altı aydınlık, biraz vesveseler, kaygılar, stresler var. Hani böyle şey gibi, ya yapamazsak ya olmazsa. Düşündüğünüz şeyler var, istediğiniz şeyler var. Bunlar maddi olabilir, manevi olabilir, iş hayatıyla ilgili veya aşk hayatıyla ilgili olabilir. Ama önünüz aydınlık. Bir amaç için o yola çıkılıyor ve o amaç arkadaşlarım gördüğünüz gibi aydınlık bir yere doğru gidiyor. Altında da sıkıntı yok. Vesvese, kuruntu, yaptığınız heyecan, kaygı, stres onlar var sadece.
Yani e, güzel bir yolda ilerliyorsunuz. Birkaç kişi beklediğiniz bir haber var. Toplu bir alandan e, gelecek e, bu haber ve birçok insanı sevindirecek. Muhatabı tek kişi değil yani bunun. Bol haberleşmeli bir haftaya giriliyor belli. Oldukça farklı duygular içinde gireceksiniz. Bol bol e, çıkarım yapacağınız bir hafta. Böyle tüm kaynaklardan gelecek haberler. Siz de kendi kaynaklarınızı kullanın. Düşünün, ayrıştırma yapın, ne bileyim bir odaklanın. Sevinmeniz gereken şeylere böyle kahkahalarla gülün, doya doya eğlenin, sevinin. Hiç hiç hiçbir duygu içinize akmasın. Ağlamanız gerekiyorsa da ağlayın, deşarj olun. Ağlamak iyidir gerçekten, antiseptik özelliği vardır. İyi de gelir ruha. Yani ama içe akmadığı sürece. Hiçbir sevinç veya öfke bu dönem içinize akmasın. Patlaması sağlık anlamında kötü olabilir. Ama önce sağlık, her şeyin başı sağlık. Ruh sağlığı hepsinden önce geliyor. Çünkü o iyi olmazsa geri kalanları da bozuluyor. Kendinizi ihmal etmeyin. Hiç kimse için de e, bu kadar üzülmeye değmez gerçekten. Şimdi biri burada bir pişman olmuş gibi duruyor ama eyvah ben ne yaptım diye anlık bir pişmanlık. Büyük bir pişmanlık değil fakat sizi dinlemediği için. Hani bu siz bunu duyduğunuzda e ben sana demiştim keşke öyle yapmasaydın diyeceksiniz belki. O da ah kahretsin keşke onu dinleseydim gibi. Hani ufak anlık önemsiz bir pişmanlık ama biri sizi dinlemediği için pişman olacak. Burada bir şeylerin üstüne titriyorsunuz. Böyle evham yapıyorsunuz. Böyle çok ona bir şey olmasın. Bu bir eşya da olabilir. Bu bir insan da olabilir. Sürekli dua da ediyorsunuz. Hani o önemli sizin için. Yani hayat için o kadar önemli değil. Hiçbir şey bu kadar önemli değil ama o anda siz onu gözünüzde çok büyütmüşsünüz. Sizin için çok önemli olmuş. Vazgeçilmez olmuş. Bu bir insansa eğer o insanın da size karşı aynı şeyi hissettiğinden emin olun. Bu çok materyalist bir şeyse, para, hırs, e, kariyerle ilgili yani gözle görülmeyen bir hırssa o çok o, sağlıklı bir yere gitmiyor. Haberiniz olsun. O, o alanı biraz e, ölçmeniz gerek diye düşünüyorum. Burada tam olarak şurada yanlış bir insan için yapılmış fedakarlık beraberinde geliyor bir gözyaşı, pişmanlık belki de e, var. Yani hmm, sizin dışınızda gelişecek bir olay var orada. Bu yanlış insan dediğim kişiyle ilgili bir haber alıyorsunuz. O haber sizin dışınızda gelişiyor. Yani kontrol edemediğimiz bir alan. Kader diyebiliriz, karmasal bir yapı diyebiliriz. Ya da böyle kendi ektiklerimizin karşılığını almak, yanlış tercih, onun sonucuna katlanmak da diyebiliriz. Dışarıdan gelecek bir etki ve sizi birazcık üzecek. Şurada küçük ufak bir alanda öyle derin bir üzüntü beklemeyelim.
Yollarımız var, yoldan gelecek haberlerimiz var. Burada düşündüğünüz biri var, bir insan. Hani ne olacak acaba? Hani işimi ne olacak, hayatımı ne olacak? Bir, biri için endişeleniyorsunuz burada. Ama güzel bir haber alacaksınız ve bizzat o endişelendiğiniz kişinin kendisinden geliyor haber. Heh, çok şükür, oh dediğinizde derin bir nefes aldığınız güzel bir haber de alıyorsunuz. Ve hanenin dışından da gelen bir erkek var. Bu erkeği çok, ya erkek suratı bu. Çok beklemiyorsunuz. Geçmişten gelen biri, uzun zamandır görmediğiniz biri. Ee, eski sevgili falan da olabilir tabii, neden olmasın. Yani gelişi de şaşırtacak, haberi de şaşırtacak ama temiz bir yerde çıkmış. Niyeti kötü değil. Allah niyeti kötü insanlardan korusun diyelim. Herkes kendi kalbiyle nafakalansın. Çok da sevdiğim bir duadır. Evet. Hmm, telaşlı bir döneme giriliyor. Malum bayram geliyor. Belki e, onunla ilgilidir. Nerede o eski bayramlar diyeceğim şimdi. Gerçekten öyle. Nerede, nerede? Her şey eskiden sanki daha bir güzeldi, değil mi? Ee, şimdi burada biraz yorgun, biraz mutsuz, biraz hasta, biraz uykusuz, biraz tadınız kaçmış gibi görünüyorsunuz. Ee, kendi içinizde de etrafınızdaki insanlarla da hem sesli hem sessiz bir savaş, bir hesaplaşma içindesiniz. Bir mücadele var. Ama o mücadelede de çok kolay insanların üstünü çat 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 çize çize ilerliyorsunuz. Burada bir iç savaş var yani. Önce içinizde yaşanmış bu. Bu müra- şey mücadeleyi önce içinizde vermişsiniz. Şu alanda sessiz sessiz savaştığınız, mücadele ettiğiniz ve çok bolca da dua ettiğiniz, Allah'a yöneldiğiniz bir alan var. Bu taraf biraz isyansı boyutta. Ama şu temiz bir alan, tertemiz bir kapı açılıyor bakın. Tertemiz, güzel haber deminden beri akıp duruyor zaten. O çok güzel bir haber alacaksınız. Beklemiyor da olabilirsiniz o haberi veya çok uzun zamandır beklemişsinizdir de şimdi zamanı, yeni geliyor o haber. O haber geldikten sonra burada tertemiz, sanki tüm negatifleri de bir beraberinde götürüyor gibi çıkmış. Bastırıyor yani. Tüm negatifleri, olan olmayan ne varsa o anda sadece buradan gelecek habere odaklanıp çok seviniyorsunuz. Evet, dediğim gibi bol bol haberleşmeli. Etraftan, çevreden, akrabalardan, eş, dost, kaynaklardan bir sürü haberler var. Bir uçak yolculuğu var. Burada bir kirpi çıkmış. Kirpi e, zararsız bir hayvan tabii ama dikenlerine değmediğiniz sürece canınızı da yakmaz. E, o dikenlere dokunuyorsanız ona dokunuyorsunuz demektir. E, o da orada bir savunma olarak hani size e, zarar verebilir. Yani buradaki kirpiden zarar görüyorsanız onu hak etmişsinizdir. Dikkat edin.
Kime nasıl yaklaşmanız gerektiğini bilmeniz gereken bir dönem. Belki bir sözünüz sizin için alelade normal bir sözken onun için çok kırıcı olabilir ve onu çok kırdığınız için o da size zarar vermek isteyebilir. Bu bir yakınınız da olabilir. Bir temas yok, fiziki bir rahatsızlıktan bahsetmiyorum. Ama manevi olarak duyacağınız bir şey sizi biraz üzebilir. Fakat üzülmeden önce bir sorun kendinize. Ben şimdi bunu duyuyorum ama ben ona ne yaptım da bu bana bunu söylüyor? Yani hak etmiş olabilirsiniz. Orada öyle bir durum görüyorum. Nacizane böyle yorumlamak istedim orayı. Şimdi burada çok fazla verici, çok fedakar, karşılığında da beklediklerini alamamış bir insan görüyorum. Onun da gözyaşı akıyor zaten şu anda ekranınızda görünen. Sanki onun gözyaşı acıyla karışık, böyle masum döktüğü bir gözyaşı. O anda ettiği bir dua kabul olmuş. Umarım da ah etmemiştir. Bunlar boş enerjiler çünkü ah etmeyin. Yani şöyle, herkes zaten ne yaşattıysa yaşar. Herkes birini kırdığı yerden kırılır. Kaderin hesabı kapanmaz. Yani mutlaka kişi yaşadığı sürece hesabını sorar Allah. Kul unutur da hak unutmaz. O yüzden ah etmek yerine Allah'ından bulsun deyip çekilin köşenize, sessiz sessiz bekleyin. Buradaki arkadaşa da onu söylemek istiyorum. Yani çok fazla fedakarsın, çok fazla vericisin. Belki hayır diyemiyorsun. O yüzden de hep tam, tam tersi insanlarla, zıttınla sınanıyorsun. Haliyle yorgun düşmüş bir gözyaşı var. Akmaya bile mecal yok. Çok yorgun düşmüş. Eski konular tekrar gündeme gelebilir. Derin hesaplaşmalar olabilir. Ama bunlar seni mutlu edecek. Çünkü fazlalıklarından kurtuluyorsun. O gözyaşı gibi hani akıp gidiyorlar hayatından. Tertemiz ama. Çünkü olması gerekenler oluyor. Belki sen yapamadın onu, senin yerine hayat yapacak. Bir iki hamleyle bazı insanların yerini değiştirecek hayatında. Her şey işte değişiyor. Bazen bir zamanla, bazen de bir insanla bir anda her şey değişebiliyor. Falınız güzel. Etkileri, enerjisi bana iyi hissettirdi. Burada da bir insan var. Koşa koşa bir yere gidiyor. Yani kaçıyor mu, ne yapıyorsa koşuyor yani. Koşar adımlarla bir yerden uzaklaşıyor sanki. Uzaklaştığı yolun uzantısında da siz varsınız. Bu M harfli bir insan. İsminin içinde M harfi var. Büyük çıkmış M. Hemen yakın bir zamanda dörtlü bir tarihte size doğru koşan M harfli bir insan. Aman diyeyim, açmayın kollarınızı. O başka bir yerden kaçıyor. Siz sadece onun yolunun üstündeki bir insansınız. Yani sizi de ezer geçer, üzer hatta. Yani bu size doğru koşması size geliyor anlamına gelmiyor. O bir yerden kaçıyor. Yağmurdan kaçarken siz de doluya tutulmayın.
Çok güzel bir fal. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim ve hatta abone olursanız e, fallarımdan da daha erken haber, haberiniz olmuş olur. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.